Namazın kazası vardır veya yoktur konusuna açıklık getirir misiniz? Altını çizerek söylüyorum. Namaz ne zaman kazaya kalır? Uyku halinde, hastalık halinde veya insanın iradesiyle namazı eda edebilecek imkanının yok olduğu zamanlarda kılınmaz ise namaz kaza edilebilir. Kasten terk edilmiş namazın kazası olmaz. Kasten terk etmiş, büyük günah işlemiş zaten. Fakat bak burayı da noktalı virgül diyorum. İnsan yani geçmişte kılamadığı namazların pişmanlığını yaşayabilir. Bunun için iki yol var. Nafile namaz çokça kılmak suretiyle o açığı telafi etmek. Ya da borcumdan kurtulayım, zaten benim borcum vardı geçmişte, borçlu geldim bugüne kadar diye o namazları kaza etmek suretiyle yapabilir. Şimdi Allah şöyle demez. Ya sen şurada namaz kılman gerekiyordu, kılmadın. Ama şurada pişmanlık duydun. Ben bu geçmişte kılmadıklarına karşı bugün kıldıklarını kabul etmiyorum demez. Allah zaten senin, benim, hepimizin daha çok hayır içinde olmamızı istiyor. Şöyle düşüneceğiz. Amel defteri, amel terazisi diyelim. Amellerin ağırlıklarıyla hayır ya da şer. Ağır basacak ya da ağır basacak. Hayır ya da şer. Evet, bir vakitler yapmamız gereken borçlarımızı yerine getirmemişiz. Ama sonradan pişmanlık duymuşuz, tevbe etmişiz. Buradaki yapmadıklarımızın yerine konmak üzere ister nafile niyetiyle, ister kaza niyetiyle ibadetlerimizi çoğaltmışız. Sonuçta terazinin bu kefesini ağır bastırmak üzere işler yapmışız. Allah bunu görür, geri çevirmez.